Tízőség fegyvert! Lát! Hoz!
İki günlük Budapeşte ziyaretimizi tamamladık. Sayın Cumhurbaşkanımız Ağustos ayında Budapeşte'ye bir ziyaret gerçekleştirmişti. Biz de bu ziyarete eşlik etmiştik. Yine önümüzdeki ay 18 Aralık'ta Türkiye-Macaristan ilişkilerinin 100. yılında Sayın Cumhurbaşkanımız yüksek düzeyli stratejik konsey toplantısına liderlik etmek üzere Budapeşte'de olacak. Biz de hem Ağustos ayındaki ziyaret vesilesiyle hızlanmış olan çalışmaları takip edebilmek hem de önümüzdeki ziyarete hazırlıklarımızı tamamlayabilmek üzere geniş bir heyette bugün Budapeşte'deydik. Dün ve bugün Budapeşte'deydik. Dünkü toplantılarımız kapsamında özellikle savunma sanayi alanında yürütebileceğimiz işbirliği projelerini ele aldık. Türkiye-Macaristan dostluğu çok tarihi bir dostluk ve bu tarihi dostluk ilişkisini stratejik alanlarda işbirliğine dönüştürmeyi, işbirliğiyle sürdürmeyi hedefliyoruz. Son dönemde özellikle kara araçlarında bir Türk firması olan Nurol Makine'nin Macaristan'daki paydaşlarıyla birlikte yürüttüğü tedarik ve ortak üretim projesi aslında savunma sanayinde çok önemli bir adım oldu. Fakat işbirliğimizin bunun çok daha ötesine geçebileceğini değerlendiriyoruz. Ben bu ziyaretime 10 farklı savunma sanayi firma ve kurumunu davet ettim. Ve hep birlikte dün 5 saate yakın bir toplantı gerçekleştirdik Macaristan Savunma Bakanlığı'nda. Tüm firmalarımız ve kurumlarımız yürüttükleri çalışmaları ve Macaristan savunma sanayine nasıl katkı sunabileceklerini anlattılar. Macaristan hali hazırda savunma sanayinde özellikle kendi ordusunun modernizasyonu konusunda önemli bir program yürütüyor. Bu programda Türkiye savunma sanayi kurumlarının daha etkin bir şekilde rol oynamasını hedefliyoruz. Yine bugün bir önemli toplantıyı Zalazon Otomotiv Test Merkezi'nde gerçekleştirdik.
Macaristan Avrupa'nın en önemli otomotiv test altyapılarından birini Budapeşte'ye 2 saat mesafede Zalazon Test Merkezi adıyla kurdu. Burada yürütülen çalışmaları ve Türkiye otomotiv sanayinin ve yine Türk savunma sanayinin bu merkezde yürütebileceği potansiyel işbirliklerini ele almış olduk. Ve yine Macaristan Dışişleri ve Ticaret Bakanı'yla da özellikle Türkiye-Macaristan ticaret ilişkilerini, yine birlikte gerçekleştirebileceğimiz yatırımları ve işbirliği yapabileceğimiz stratejik alanları konuştuk. İkili ticaret hacmimiz 4 milyar dolara yaklaştı. Liderlerimizin koyduğu 6 milyar dolarlık bir hedef var. Bu hedefe doğru adım adım ilerliyoruz. Savunma sanayinin bu hedefte önemli bir ivme ortaya çıkaracağını öngörüyoruz. Türk savunma sanayi malumunuz 2023 yılı itibariyle 6 milyar dolar ihracat düzeyini yakalıyor ve hızla 10 milyar dolar ihracata koşuyor olacağız. Bu kapsamda önemli dostlarımızdan biri olan Macaristan'la da özellikle savunma alanında gerçekleştireceğimiz işbirliği liderlerimizin koyduğu 6 milyar dolarlık yıllık ticaret hacmini yakalamamıza vesile olacak diye değerlendiriyorum. Yine tabii ziyaretimiz kapsamında TİKA ve Macaristan hükümetinin işbirliğiyle restorasyonu gerçekleştirilen Gülbaba Türbesi'ni de ziyaret etme imkanı bulduk. Gerçekten muhteşem bir restorasyon çalışması yapılmış ve Gülbaba tabii medeniyetimizin adalet, merhamet ve sevgi değerlerini bu topraklara getiren ve halen bu topraklarda Türkiye-Macaristan dostluğu üzerinde de önemli bir unsur olan Gülbaba'nın hatırasının burada harika bir şekilde yaşatılıyor olması ve Gülbaba Türbesi'nin bir yaşayan mekan olarak varlığını sürdürüyor olması gerçekten bizim için bir iftihar vesilesi oldu. Yine burada Abdurrahman Abdi Paşa kabrini de ziyaret ettik. Gerçekten Türkiye-Macaristan ilişkileri çok tarihi yönü kuvvetli ilişkiler ve Macaristan'ın Türkiye'ye bakışı, Macarların Türk milletine bakışı gerçekten çok farklı. Bu anlamda biz bu dostluğun önümüzdeki dönemde kuvvetlenerek devam etmesini arzu ediyoruz. Liderlerimizin ortaya koyduğu vizyon Türkiye-Macaristan ilişkilerini özellikle stratejik alanlarda çok daha ileri düzeylere taşıyabileceğimize işaret ediyor. İnşallah bizler de sanayi alanında, teknoloji alanında, inovasyon alanında ve önümüzdeki dönemde özellikle savunma sanayinde atacağımız adımlarla bu vizyonun gereğini yerine getiriyor olacağız. Önümüzdeki yıl Türk-Macar Kültür Yılı olarak idrak edilecek. 2024 yılı boyunca 100 farklı etkinlik gerçekleştirilecek Türk-Macar Kültür Yılı vesilesiyle. Bir sonraki yılda Bilim ve İnovasyon Yılı olarak yine Türkiye-Macaristan işbirliğine önemli katkılar sunuyor olacak.
Biz tabii inovasyon dediğimizde Türkiye'nin mevcut araştırma geliştirme kabiliyetlerini, özellikle yüksek teknoloji alanında gerçekleştirdiğimiz işleri ve Türk-Macar işbirliği kapsamında önümüzdeki dönemde ortak araştırma, geliştirme ve inovasyon projelerini çok önemsiyoruz. Yine merkezi Budapeşte'de bulunan Avrupa İnovasyon ve Teknoloji Enstitüsü, yine merkezi Budapeşte'de bulunan Avrupa Teknoloji ve İnovasyon Enstitüsü Başkanı'yla da ziyaretimiz vesilesiyle bir görüşme gerçekleştirdik. Bu enstitünün çalışmaları özellikle Ufuk Avrupa Programı içinde girişimcilik ve inovasyon alanında önemli bir yer tutuyor. Türkiye olarak hali hazırda Ufuk Avrupa Programı'ndan etkin şekilde yararlanmakla birlikte önümüzdeki dönemde özellikle Avrupa Teknoloji ve İnovasyon Enstitüsü'nün yürütmekte olduğu çalışmalar ve teknoloji girişimciliği alanındaki çalışmalarda çok daha etkin bir rol oynamayı hedefliyor ve bu toplantı vesilesiyle de bu hedef doğrultusundaki çalışmaları planlıyor olduk. Macaristan Dışişleri ve Ticaret Bakanı hali hazırda Avrupa Birliği üye ülkeleri içerisinde en tecrübeli Dışişleri Bakanlarının başında geliyor. Türkiye-Macaristan ilişkilerine de çok önemli katkılar sunmakta kendisi. Karabağ ziyaretinden yeni dönmüşken bizimle birlikte olmuş oldu. Tabii kendisinin Karabağ'ı, Azerbaycan'ı ziyaret etmiş olmasından da biz de hasreten çok mutlu olduk. Önümüzdeki yıl Macaristan Avrupa Birliği dönem başkanlığını devralıyor. Biz bunun Türkiye-Avrupa Birliği ilişkileri açısından da bir fırsat olacağını değerlendiriyoruz. Bu kapsamda geçtiğimiz hafta Avrupa Birliği Komisyonu üyeleriyle gerçekleştirdiğimiz Brüksel toplantıları ile ilgili de kendisiyle bilgi paylaşımında bulundum. Önümüzdeki yıl dönem başkanlığı sürecinde Macaristan'la birlikte yapabileceğimiz işleri konuşma, değerlendirme imkanı bulduk. Aynı zamanda farklı bölgesel gelişmeler üzerinde de bir fikir teatisinde bulunmuş olduk. Tabii sadece Dışişleri Bakanı değil, aynı zamanda Ticaret Bakanı olması yönüyle özellikle 18 Aralık'ta imzalanacak sanayi, teknoloji ve ticaret alanındaki anlaşmaları da gözden geçirme imkanımız oldu. İnşallah Sayın Cumhurbaşkanımızın katılımıyla gerçekleşecek toplantılarda çok önemli işbirliği anlaşmalarına imza atılıyor olacak. Ve bu anlaşmalarla birlikte Türk-Macar ticari ilişkileri daha da hızlanacak.